Ben spikeriniz Ercan Taner. İki oyuncuya da başarılar. Top orta sahaya indi ve mücadele başladı. Güzel şut. Kafayla topu uzaklaştırdı. Adeta bir asker gibi geçit vermiyor. Yine alt tarafa doğru vurdu. Gol! Topu direğin dibine doğru gönderiyor ve gol! Şansını üst taraftan deniyor. Maç şimdi 2-1. Top sürerek gol peşinde. Top ağlarla buluştu. Güzel şut. Sürekli 90'ı görüyor. Allah ne verdiyse savunuyor. Boşa özel güç harcamamak için sona saklıyorlar. Kaleye baktı ve şut. İşte gol. Bunlar nasıl goller sayın seyirciler. Ve yine kurtar. Meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı. Üstten gol peşi. Durum 4-3. Topu havada tuttu. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. 45 saniyeyi doldurduk. Gol, gol, gol. Fark çok değil. Rakip hala kazanabilir. Fileleri havalandırdı. Müthiş karşıladı. İyi vurdu. Beraberlik golü her an gelebilir. Maç çok hareketli. Bakalım kim hata yapacak. Maç mükemmel bir gol. Yukarıdan gol peşinde. Süper güçler hala var. Bomba kullanıldı. Bakalım ne olacak? Top kötü yere gitti. Direkt. İşte gol. İşte büyük kafa kullandı ve şimdi saldırıyor. Yerden sert vuruş ve gol. Büyük kafa. Yoğun kaleci kullanıldı. Bir gol. Top alev alev. Nefis bir gol. Son anlar güç engelleyici kullandı. Güzel bir kafa vuruşu. Maçta vurdu ve gol. Kale büyütme kullanıldı. Yerden bir şut ve son düdük. Her iki oyuncu da sahaya kazanmak için çıkıyor. Ve zorlu mücadele başladı. Maç golle başladı. Skor 1-1. Sürekli 90'ı görüyor. Güzel bir maç. Bu gole şapka çıkar. Ceza sahasına doğru. Top ağlarda ve gol. Yerden sert vuruş. Gol geldi. Gol. Şimdiden goller yağdı. Top ağlarla buluştu. Süper güçlerini sona saklayarak farklı bu gole şapka çıkar. Farkı kapatmak imkansız değil. Yerden bir şut. Kale duvarı gibi ve top ağlarda.
Maç başlıyor. Her iki oyuncuya başarılar. Top yükseldi. Bakalım kim vuracak? Golü üstten arıyor. İlk gol geldi. Kafa vuruşu geldi. Havadan vurdu. Adeta gole kalesini kapattı. Mükemmel savunma. Kafayla topu uzaklaştırdı. Maç kaldığı yerden devam ediyor. Gol, gol, gol. Şansını üst tarafta. Allah'ım gol. Oyuncu dondu. Gol ikilik bir maç basket maçına döndü. Arda arda goller. Mükemmel bir gol. Gol geliyor. Kale, büyük kaleyle ve işte gol. Ceza sahasına doğru. Direkten döndü. Maç 4-4. Mağlupken bir anda maçı çevirmeye yakın. Alttan gol amaçlıyor. Maç şimdi 5-4. Aniden büyük kafa kullandı. Büyük kafa kullandı. Üstten gol peşinde. Sakin kalıp rakibinin hata yapmasını bekliyor. Büyük kafaya karşı top ağlarda ve gol. Bomba! Bakalım kimde pat? Klon kaleci basıldı. Ve son 45 saniyenin içerisine girdik. İki oyuncu da eşitliği henüz bozamadı. Topu sekti ve skor 6-5. Kaleyi dondur ve top ağlarda. Bir kafa ve gol. Büyük kaleye gol atmak gol işte. Büyük kale golü. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Maçın bitmesine 30 saniye kaldı. O kadar kolay değil dedi. İyi vurdu. Maç çok hareketli. Bakalım kim hata. Şimdi görünmezliğin avantajını kullanacak. Güzel bir kafa vuruşu. Adeta bir asker gibi geçit vermiyor. Topu 90'a astı. Puanı kim alacak? Son saniyelere girdik. Ayağının içiyle vur. İşte gol! İşte gol! Gol! Bu maç henüz bitmedi. Sürekli 90'ı görüyor. Maçta son anlar. Bu şut gol olmalı. Düdükle birlikte maç bitiyor. Maç başlıyor. Hava güzel, zemin güzel, her şey müsait. Top orta sahaya indi ve mücadele başladı. Direkleri dövüyor. Topu sürerek ilerliyor. Top iki taraf. Durum 1-0. Şansını üst taraftan deniyor. Kafasıyla vurdu. Şansını kafayla denedi. Ve maç 2-0. Alt bomba kullanıldı. Gol, gol, gol. Kafasını büyüttü. Rakibinin altından gol peşinde. Top kafasında, rakibi skor 3-1. Bu top can yakıyor. Kaleye baktı ve şut çıkar. Gol! Maç bol gollü başladı. O nasıl bir şut?
Oyuncuların süper güçleri hala beklemede. Kafasıyla topu, mükemmel bir gol. Alttan gol ama gol! Fark açıldı. Ama süper güçler hala durumu kurtarabilir. Bu maç akıl dolu bir vuruş. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Maçı yarıladık. Topu sektiriyor. Süre mi geçiriyor dersiniz? Fark gittikçe açılıyor. Top iki taraf arasında gidip geliyor. Direkleri dövüyor. Adeta bir asker gibi geçit vermiyor. Maçın son 30 saniyesi. Süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek mi? Yukarıdan gol peşinde. Harika kurtardı. İşte gol! İşte gol! İkinci bir oyuncusu daha var artık. Bu gole şapka çıkar. Görünmezliği buldu sanki. Top kontrolünü aldı. Kafayla şut çıkardı. Kafayla attı. Gol! Gol kafayla. Maçın yok böyle bir gol. Sürekli 90'ı görüyor. Son saniyeler. Yerden sert vur. Süper bir gol. Ve maç bitti. Galip oyuncu bugün günündeydi. Golleri arka arkaya dizdi.